Erhan, çok soru geliyor. Çepiler. Çepniler pardon. Aslında konumuz Balkanlar ama o kadar çok evet köken sorusu geliyor ki Çepnileri
Herkes köken mi merak ediyor?
Ya Çebi Çepni demek. Çepniler şeyin güzel çalışmaları var biliyorsunuz, ödül de aldı Hanefi Bostan'ın.
evet.
Trabzon eyaleti. Aslında Trabzon değildir o sadece. Trabzon, Rize, Giresun, Gümüşhane'nin bir kısmı birçok yerin tarihini içerir. Tarih Kurumu tarafından yayınlandı.
Evet.
Çebiler Çepnilerdir. Oğuzların boylarından birisidir. Özellikle Anadolu'da Giresun ve tarafında yoğun olarak yaşadıkları için Giresun'un eski ismi vilayeti Çepni'dir. Çepni vilayetidir.
Giresun.
Tabii Giresun. Giresun
Yani Topal Osman.
tabii. Ya onu bilmiyorum köken olarak Topal Osman Çepni mi değil ama Giresun'un önemli bir kısmı Çepni Türküdür.
Hı.
Çepnilerin diğer büyük bir grubu da Balıkesir ve civarında yaşamaktadır. Tabii Giresun ve Trabzon bölgesinde yoğun olarak Çepniler var. Ve bunlar işte soyad olarak Çepni Çebi'ye dönüşmüş. 24 Oğuz boyundan birisidir. Rahmetli Faruk Sümer'in de Çepniler üzerine bir kitabı vardı. Yani Çebi Çepni demektir.
Evet.
Yani Çepni de bir Türk boyu.
Oğuz.
Oğuzların bir boyu, 24 boyundan birisi.
Hı. Efendim manavlar.
Şimdi manav enteresan bir şey. Marmara bölgesinde yaşayan yerli ahaliye verilen isim. Yani bu bölgedeki Türklere veriliyor. Düzce, Kocaeli. Mesela bizim Vahdettin Hoca'yı biliyorsunuz, Profesör Vahdettin Engin, biz manavız der.
Hı. Manav mıdır?
Ama bunun isim nereden geliyor? Bununla ilgili bir bilgimiz yok. Bir sürü rivayet var. Yani bunlar tabii akademik bir
Bak bir sürü dedi.
insan için demiyoruz. Bir sürü rivayet diyoruz.
Birçok rivayet var. Bir hayli rivayet. Hayli sayıda rivayet.
Mesela işte şey diyorlar.
Epey.
Sarayın sebze ihtiyacını karşılandığı için bu bölgelerden vesaireden bize manav diyorlarmış filan.
Yok canım.
Yani bu onunla alakalı bir şey olacağını zannetmiyorum.
İşte her zamanki gibi etimoloji sözlüğümüz olmaması.
Yani dediğim gibi Bolu, Kocaeli, Sakarya bölgesindeki bu biraz da şeyden kaynaklanıyor muhtemelen. Bu bölgeler aynı zamanda yoğun miktarda Rumeli'den muhacir alan bölgeler. Yani bu bölgelerde çok eski zamanlardan beri yaşayan Türkler bunlar. Yani Rumeli'den gelmeyip bu bölgelerin yerlisi olanlara verilen bir isim. Ama ismin kökenini bilmiyoruz.
Hı.